Rüyada fare görmek pek iyi ve hayırlara işaret değildir. Rüyada görülen fare sağlığa delalet eder. Bunun yanı sıra maddi zarar ve kayıplar anlamına gelir. Örneğin iş hayatında hayal kırıklıkları ve başarısızlıklar gibi. Rüyasında fare gören kişi ortada hiçbir şey yokken aniden hastalanabilir ve yatağa düşebilir. Hane içinde dolaşan fare kişinin maddi zarara uğrayacağını işaret eder. Rüyada fare görmek aynı zamanda kötü huylu, haset bir kadın anlamına gelir. Buna karşın çok fazla fare görmek rızık olarak tabir edilir. Rüyasında evinde farelerin gezindiğini gören kişinin evinde bolluk bereket olur. Bu rüya aynı zamanda kişinin o yıl süresince ucuzluğu ve bereketi yakalayacağının işaretidir. Eğer kişi rüyasında fareyi bulunduğu yerden çıkarken görürse, o halde bu rızkın ve bereketin azalacağını işaret eder. Gündüz gözüyle yani gündüz uykusunda görülen fare rüyada sürekli olarak geziyorsa, bu uzun ömre işaret eder. Fare eğer evde bir yeri kemirip oyuk açarsa, bu eve girecek hırsıza işaret eder. Bir kişi rüyasında fare yakalar ya da bir faresinin olduğunu görürse, bu yine kötü huylu bir kadın anlamına gelir. Rüyada fare öldürmek. Rüyada fare öldürmek, art niyetli ve kötü emelleri olan bir kişiyi alt etmeye ve ona karşı kazanılacak olan galibiyete işaret eder. Rüyada öldürülen fare, içten içe, küçük planlar yaparak küçük zararlar vermeye uğraşan bir kişiyi sembolize eder. Yani fare küçük hesaplar yapan gizli bir düşmanı işaret eder. Rüyada fareye ok ya da taş atmak, kötü bir kadının arkasından konuşmak ya da o kötü düşünceli kadınla bir şey üzerinde konuşmak anlamına gelir. Rüyada fare yakalamak. Rüyada fare yakalamak kişinin, bir kadını bir yerde oyuna getirerek ondan faydalanacağını işaret eder. Bazı yorumculara göre fare yakalamak, size kötülük yapmayı amaçlayan ve arkanızdan işler çeviren kötü niyetli bir insanı mağlup etmeye, ondan gelecek tüm zararları savmaya veya o kişiye karşı uyanık davranıp her türlü eylemini boşa çıkarmaya işarettir. Bazı ilimlere göre ise fare yakalamak, çevresindeki yararsız insanlardan kurtulmaya, boş işleri bırakmaya ve her anlamda doğru yolu bulup takva ehli olmaya delalet etmektedir. Rüyada kuyruğu kopmuş fare görmek. Rüyada farenin kuyruğunun kopması, ahlaksız bir kadını işaret eder. Aynı zamanda fare düşman anlamına gelmektedir. Kuyruğu kopmuş fare içten pazarlıklı, kötü niyetli, küçük planlar yaparak, küçük zararlar vermek niyetinde olan bir kadını işaret eder. Ama bir detay vardır ki onu da belirtmeden geçmeyelim: eğer farenin rengi değişikse, yani olması gereken fare renginde değilse, o zaman bu bir kadına değil, hem fiziksel olarak hem de karakter olarak çirkin ve kötü bir erkeğe işaret eder.
Rüyada ölü fare görmek. Rüyasında ölü fare gören kişinin rüyası, çok dişli ve çok güçlü bir düşmanı olduğunu işaret eder. Yani ölü fare gizli ama çok güçlü bir düşman demektir. Bu kişi, rüya sahibinin adeta izini sürer ve ona zarar vermek için yakalayacağı bir anı kollar. Eline geçen ilk fırsatı değerlendirmek peşindedir. Rüyada siyah ve beyaz fare görmek. Rüyada metruk bir yerde ya da harap olmuş bir kuyuda siyah ve beyaz fare olmak üzere çok sayıda fare görmek o kişinin ömrünün kısa olacağını işaret eder. Ayrıca evde görülen çok sayıda fare o kişinin evine hiçbir zaman kendisi için iyi ve hayırlı kadınlar girmeyeceğine delalet eder. Eğer fare yatakta ya da rüya sahibinin kıyafetlerinin üzerinde ise, o halde sürekli işlerine karışan hayırsız ve kötü bir kadını işaret eder. Rüyada farenin eve girdiğini görmek. Rüyasında farenin evine girdiğini gören kişinin maddi olarak kayba uğrayacağını işaret eder. Rüya sahibi kişinin maddi olarak zarara uğrayacağı anlamına gelir. Bazen de bu rüya dost görünen tehlikeli ve zararlı bir düşmanla dost olup onunla vakit geçirmeye yorulur. Rüya sahibinin arkasından işler çeviren ve onun kötülüğünü isteyen bu kişi, sürekli onu takip ederek zarar veremeye ve onu sıkıntıya sokmaya uğraşır. Bazen de bu rüya kişinin kendi ailesinden veya arkadaşlarından gelecek bir belaya, onlar yüzünden uğrayacağı zarara yorulmaktadır. Eve giren fare, sinsi bir düşman, insanlara büyü yapan tehlikeli bir kadın veya evladından kötülük görmeye veya evladı yüzünden üzülüp sıkıntı çekmeye yorulur. Rüyada fare ile konuştuğunu görmek. Rüyasında fare ile konuşan kimse, sürekli insanlara kötülük düşünen ve doğru yoldan sapmış bir kişiyle arkadaş olur ve onunla zaman geçirir. Bu rüya size zararı dokunacak dostlar edinmenize veya içerisinde kötü niyetli insanlar bulunan bir mecliste bulunmanıza, sizin de doğru yoldan çıkmanıza, insanlara zarar verecek davranışlarda bulunmanıza, bazen iş hayatında istediğiniz başarılara ulaşamamanıza, bazen de boşa harcanan zamana ve anne babayı üzmeye yorulmaktadır. Rüyada farenin bir şey yediğini görmek. Bu rüya o senin pahalılıkla geçeceğinin ve durgun bir dönem geçireceğinizin işaretidir. Eğer fare sizin evinizden aldığı bir şeyleri yiyorsa, elinizden çıkacak mal ve paraya, fakirleşmeye, umduğu kazançları sağlayamamaya, bazen de haram mal yemeye, helal olmayan kazanca, süreli anne babasından geçinen ve çalışmayan hayırsız evlada, evinden bir şeylerin kaybolmasına yorulur.
Bazı alimlere göre ise, bu rüya evinize rahatça girip çıkabilen, fakat size kötülük düşünen dost görünümlü bir düşmandır. Rüyada farenin sizi ısırdığını görmek. Rüyasında fare tarafından ısırılan kişi, bazı insanların zararına uğrar. Aslında bu rüya temkinli davranmanız ve dikkatli olmanız gerektiğine dair uyarıcı bir rüyadır. Bu nedenle böyle bir rüya gören kimse, çevresindeki insanlara özellikle akrabaları arasında sürekli vakit geçirdiği kişilere karşı dikkatli olmalı ve eğer kötülüğünü isteyen birileri varsa onlara karşı uyanık davranmalıdır. Rüyada fare yuvası görmek. Rüyada görülen fare yuvası, münafıkların evlerine, kötü insanların yaşadığı mekanlara yorulur. Farenin yuvaya girmesi, bu tarz insanların yaşadıkları mahalle veya muhitlerdir. Eğer kişi kendini fare yuvasında görmüşse bu, aslını bilmediği kötü bir insanın evine gitmeye, bazen bu kişilikteki insanlarla oturup kalkmaya, ev onlarla vakit geçirmeye işarettir. Bu rüyayı gören kişi, kötü niyetli hilekir insanların fıtratlarına uyarak onlar gibi davranır ve kendisi de insanlara zarar verir. Fare yuvası bazen de zinaya işaret olabilmektedir. Rüyada fareyi takip etmek. Rüyasında fareyi takip eden insan hidayetten sonra sapıklığa düşer ve insanların kötülüklerine olacak hareketlerde bulunarak toplum tarafından dışlanır ve tahkir edilir. Bu rüyayı gören kimse, günahlardan sakınmayan ve doğru yanlışı ayırmadan yaşayan bir kişi olur. Fareyi takip etmek bahsi geçen nitelikteki insanların fıtratına uymaya, aynı onlar gibi davranmaya ve insanlar arasında kötü bir isimle anılmalarını sağlayacak davranışlarda bulunmaya işarettir. Rüyada bir sürü fare görmek. Rüyada görülen çokça fare ilimler tarafından farklı şekillerde yorulmuştur. Bazı ilimlere göre bu rüya, rızkın genişlemesine, maddi açıdan ferahlamaya, bütün sıkıntılardan kurtulmaya işarettir.